Ay! Ay! Ödümü patlattın abla.
Ay nereye böyle? Çarşıya mı? Ben de öyle iki laf ederiz diye gelmiştim. İyi madem, gel yolda laflarız.
Yok canım, ne çarşısı? İş görüşmem var benim. Ay hiç laflayacak halim yok abla.
Söylemedin dün iş görüşmesine gidiyorum diye.
E canım nesini söyleyeyim yani? Arıyorum ya işte.
Arıyorsun arıyorsun da bulduğunu göremedik daha. Bak Gülru'ya.
<laughs> Ay Gülru da buluyor buluyor ama bulduğu gün kovuluyor.
Olsun canım. Kız işe başladı bugün.
Şu dün dediği ucuzcu dükkana mı? Ay neyse. Hadi inşallah bu sefer tutunur Gülru Hanım. Hadi gittim ben ablam.
Yonca, Yonca.
Efendim abla.
Ben sana bir şey soracağım. Sen Gülru'nun odasına girdin mi girmedin mi?
Yok artık ya. Ay vallahi ayağı taşa takılsa benden bileceksiniz. Ayrıca ya ne varmış bu odada bu kadar mühim olan? Yani ben bir türlü anlamadım. Ha ablacığım? Nesi kaybolmuş onun? Ya sen bir söylesene bana, ben de anlayayım ha. Nesi? Ne?
Yok bir şey canım. Konu kapandı zaten. Neyse ben seni oyalamayayım hadi.
Ay sende de vallahi bir gizemler, bir gizemler ha. Ay neyse. Ay vallahi uğraşamayacağım ha. Hadi bana bol şans. Demek konu kapandı. Ah be ablacığım. Konu yeni açılacak. Yeni.
Sizden kimsenin kardeşinin yanına yaklaşmasını istemiyor.
Çok korktum, sanki onun izin isteyen vardı.
Yonca bak ekmeğimden olurum diyorum sana.
Ya vallahi bunaldım ya. Yangın var diye bağıracağım ha şimdi.
Yıldız Hanım. Hadi siz işinizin başına dönün, ben hallederim.
Ay doktor bey, neyi hallediyorsunuz ki canım?
Bak burası bir hastane ve burada sorun çıksın istemiyoruz Yonca.
Ay ne sorunu? Ben de böyle işte tatlı tatlı hasta ziyaretine geldim yani.
Yonca lütfen. Bak burada sorun çıksın istemiyoruz dedim. Duydun değil mi ne dediğimi? Anladın mı?
Enişte, enişte, enişte sadece 5 dakika. Bak gerçekten her şey değişecek. Pişman olmayacaksın ha. Ya ben hiçbir şey anlamıyorum. Yani sen şimdi iyileştin mi? Tamamen. Normal misin?
Evet Yonca. Yani ben de en az sizin kadar normalim.
Mucize ya. <laughs> Bu bir mucize.
Bak Yonca, gerçekten bugün benim için yorucu bir gün.
Enişte. Ben de sana bir mucize göstereceğim. Bu da ikinci mucize. Enişte. Baba oluyorsun.
Senin bu karının inadı bebeğe zarar verebilir. Ya benden bile gizliyor hamile olduğunu düşünsene. Sana hayatta gelmeyecek, çocuğumun babasısın demeyecek. Ay, sen yat kalk da bana dua et. Ben olmasam var ya. Aa, vallahi kendi çocuğundan haberin olmayacak canım. Eniştem, bak bir inat ettiniz. Artık ilk sen mi dedin, o mu dedi? Ya oralara girmiyorum. Ama kendinizi gururu mururu değil. Ya bebişi düşünme zamanı artık. Heh. Gülru aylardır nasıl sürünüyor? Bir bilsen. Neler çekti neler. Vallahi o bebek düşmedi ya. Allah'ın merhametinden ha.
Nerede?
Hayır Gülfem daha çıkmadı.
Bir sorun mu var?
Hayır sorun yok. Birazdan çıkacak. Tamam mı? Konuşuruz yine. Sanırım Gülru'dan haber var. Konuşmak ister misin?
Onur, bana borç verir misin?
Nasıl?
Taksi parası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.